Dünyanın en zengin insanlarından biri olan Elon Musk attığı tweetlerle ve diyaloglarıyla adından sıkça söz ettiriyor. Elon Musk çarpıcı açıklamalarına bir yenisini daha ekledi. Musk'ın başarısının altında aslında büyük bir hüzün yatıyormuş. İşte detayları.
My voice? Does my voice sound?
İlk oğlum kollarımda öldü. Bu ifadeler Elon Musk'tan geldi. Musk'ın evlat acısı mahkeme belgelerinde ortaya çıktı.
Hello, baby. Hello, baby X.
Tesla'nın C E O'su olan Elon Musk'la ilgili çarpıcı detaylar gün yüzüne çıkmaya devam ediyor.
Hi. Hi.
Bu kez Musk'ın adı acı bir olayla gündeme geldi. Her şey iki bin on sekiz Mayıs ayında yaşanan bir trafik kazasıyla başladı. Tesla'nın Model S serisi bir otomobilini kullanan sürücü kontrolü kaybetti ve bir evin duvarına çarptı. Araç bir anda alev aldı. Direksiyonda oturan on sekiz yaşındaki Barrett Riley ve yolcu koltuğundaki arkadaşı hayatını kaybetti. Aile Tesla'nın otomobillerinin güvenliğiyle ilgili dava açtı. Ortaya çıkan bazı mahkeme kayıtları ise Musk'ın ilk evladını kaybettiğini ortaya koydu.
This is your dad speaking.
Kazadan bir süre sonra Musk'la kazada ölen Barrett'ın babası James Riley arasında bir yazışma başladı. Bu yazışma gün yüzüne çıktı. Musk, çocuğunu kaybetmek hayatta bir insanın başına gelebilecek en kötü şeydir dedi. Ortaya çıkan belgelerle Musk'ın başarısının altında büyük bir hüznün yattığı gözler önüne